YANINDAYIZ Derneği, Kanada Büyükelçiliği Kanada Yerel Girişimler Fonu ve İstanbul Üniversitesi Şehir Politikaları Uygulama ve Araştırma Merkezi İşbirliği ile Dünya Ekonomik Forumu verileri referans alınarak Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Endeksini hazırladı. Toplumsal cinsiyet eşitliği alanında farkındalık oluşturan endekste, Türkiye'deki 81 il ve nüfusu 100 binin üzerinde 234 ilçe, 4 kategori ve 27 alt göstergede incelendi. Titiz ve özverili bir çalışmanın sonucunda 1,5 yılda tamamlanan endeks, Türkiye'de ilçe bazlı yapılan ilk ve en detaylı çalışma olarak son derece büyük bir öneme sahip. Endeks metodolojisine göre her bir gösterge için veriler kadın ve erkek oranına dönüştürüldü. Tüm göstergelerde eşitlik ölçütü 1 olarak belirlendi. Endekste ilk 10'a giren ilçeler ağırlıklı olarak büyük şehirlerden geldi. Bu ilçeler bir sayısına yakın bir skor elde ederek toplumsal cinsiyet eşitliği açısından ciddi bir başarıya imza attı. En yüksek skoru alan ilçe 0,787 iken en düşük skor 0,486 oldu.
Endeksin ana kategorilerinden biri, politik katılım ve karar alma alt boyutu, araştırmaya dahil olan tüm ilçelerin zayıf olduğu bir alan olarak öne çıktı. Genel endeks skoru en yüksek olan ilçe bile 0,63 alırken en düşük skor 0 olarak belirlendi. Verilere göre 37 ilçede kadın belediye çalışanı bulunmadı. Eğitim alt boyutunda ülkemizde önemli bir başarıya imza atılarak toplumsal cinsiyet eşitliğinde büyük ölçüde başarı sağlandığı görülüyor. Birçok ilçenin 1'e yakın skor aldığı gözlemlenen endekste en yüksek skoru alan ilçe 0,962 iken en düşük skor 0,655 olarak kaydedildi. İlk sırada yer alan ilçede kadınların ortalama eğitim süresi 11,5 yılken en düşük olduğu ilçede kadınların ortalama eğitim süresinin 3,6 yıl olduğu görüldü.
Ekonomik yaşam ve kaynaklara erişim alt boyutunda ülkemizde geliştirilmesi için çaba harcanması gereken bir alan oldu. Skorlar incelendiğinde ilçeler arasında uçurum olduğu gözlemlenirken en yüksek skor 0,562, en düşük skor 0,178 olarak belirlendi. Çalışma hayatında kadının konumunu inceleyen göstergelerden biri de sigortalı çalışan göstergesi. Verilere göre hiçbir ilçe düzeyinde kadın erkek eşitliğinin sağlanamadığı görüldü. 1,07 olarak belirlenen sağlık ve spor ana kategorisindeki skorlar incelendiğinde diğer kategorilere kıyasla ülkemizde başarı oranının hayli yüksek olduğu göze çarpıyor. Sonuçlara göre en yüksek skor 1,026, en düşük skor 0,989. Alt boyutlar genel olarak incelendiğinde ortaya çıkan tabloda ülkemizde toplumsal cinsiyet eşitliğinde sağlık ve eğitim alanlarında ciddi bir başarının elde edildiği gözler önündeyken, bu başarı tablosu ekonomik ve politik katılım ve karar alma alt boyutlarında aynı seviyede olmuyor.
Kadınlar eğitim alanında güçlü bir şekilde adım atarken, ekonomik ve politik özgürlükler söz konusu olduğunda engelleniyorlar. Evlilik, çocuk gibi şartlar dolayısıyla eğitimde sergiledikleri başarıyı ekonomik ve politik alanda engellerden dolayı sergilemeye devam edemiyorlar. YANINDAYIZ Derneği tarafından 2 yılda bir yapılacak olan bu endeks çalışmasıyla ilçe bazlı verilerle ilgili izleme ve değerlendirilme yapılmasına devam edilecektir. Yerel yönetimler, kadınların haklarına koyulan engelleri, ön yargıları kaldırmak ve toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamak için sorumluluk alabilir, ülkemizin geleceği için sahiplenici bir yaklaşımı benimseyerek çözümün kaynağı olabilirler. Dünya Ekonomik Forumu Küresel Cinsiyet Uçurumu Raporu 2021'e göre 156 ülke arasından 133. sırada yer alıyoruz. Toplum olarak hep birlikte el ele vererek daha başarılı ve gurur duyacağımız sonuçlar elde edebiliriz. Gelin hep birlikte çalışalım. Ülkemiz için daha eşit bir geleceğin yanında olalım.